Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir televizyon tavsiye videosuyla karşınızdayım. Bugün biraz daha modelleri arttırdım. Önceden daha az model veriyordum. Şimdi daha çok model vereceğim. Sebebi de şu, çünkü daha önceki videoyu yaptığımızda modelleri verdik. Sonra bir anda fiyatları değişti. En azından burada daha çok model verirsem alternatif olur. Ona göre fiyat karşılaştırması yapabilirsiniz. Bunun yanında başka videolarda böyle özel televizyonları, yani çok satabilecek güzel televizyonları ayrı da inceleyeceğim. Ama burada da birçok modeli size zaten söyleyeceğim. Artısını eksisini konuşacağız. Ona göre tercih edebileceksiniz. Eski videomuz da hala güncel sayılır ama o modeller biraz daha eskidi diyebiliriz. Çünkü H D M I iki nokta bir falan da dünyamıza girmeye başladı. O yüzden bu modelleri dikkate almanızda yarar var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Eğer bir satın alma tercihiniz varsa, bütçeniz o modellere el veriyorsa ya da ikinci elde falan bulduysanız o modelleri, o videoda yine çöp değil, onu da izlemenizde yarar var. Şimdi ilk televizyonlarımızla başlıyoruz. Ben buraya üç tane O L E D T V koydum. Bunun sebebi de şu: bazı arkadaşlar diyor ki abi diyorlar O L E D T V'ler yanıyor, yanma problemi var. Doğrudur, böyle bir problem var. Sıklıkla görülebiliyor. Bu kullanıma bağlı olarak artabiliyor da azalabiliyor da. Şimdi onun çok detayına girmeyeceğim. Başka videoda konuşuruz. Bunu sabote etmeyelim bu videoyu. Şöyle de bir durum var ama en iyi görüntü kalitesini de O L E D'de alıyorsunuz. Diğer T V'ler, diğer normal L E D T V'ler, işte NanoCell olabilir, Q L E D olabilir. Bunlarda aldığınız görüntü O L E D'lerin seviyesine henüz gelmedi. Samsung'un falan çalışması var. O L E D ile Q L E D'i birleştirip hani böyle arada hibrit bir cihaz yapma yönünde bazı çalışmaları var. Ne kadar ne kadar başarılı olur bilemiyoruz. İlerleyen zamanlarda onlar çıktığı zaman onları da konuşuruz. Ama en iyi görüntü kalitesini O L E D verdiği için şimdi O L E D T V'leri atlama şansımız da yok. Siz tercihinize göre değerlendirebilirsiniz. Ben korkuyorum, yanık olur vesaire derseniz hiç bu toplara girmezsiniz. Diğer T V'lerden devam edersiniz. Ama ben en iyi görüntü kalitesini istiyorum, bu yanma riskini alırım, param da var diyorsanız O L E D T V'ler en iyi T V'lerdir. Bu O L E D'ler arasında da en başarılı üretici bence L G. O yüzden L G'den gittim. Ben yine Sony modellerine falan da göz atabilirsiniz ama teknoloji olarak L G biraz daha önde. O yüzden ben ilk modelle başlıyorum. İlk model L G O L E D elli beş G X altı L A. Burada birinci tercihim aslında bu T V değil ama tercihlerimin arasındaki en teknolojik T V bu. O yüzden bunu birinci sıraya aldım. Aslında birinci sıradaki tercihim bir sonraki T V olacak. Onu yine konuşacağız. Yüksek görüntü kalitesini alırsınız arkadaşlar. O L E D T V bu. on bit panel var. yüz hertz panel tabii ki. Güçlü bir ses deneyimi alırsınız. Yani altmış wattlık bir ses deneyiminiz var. A dokuz işlemci kullanıyor. Alpha A dokuz. H D M I iki nokta bir ile geliyor cihaz. Magic kumanda ile beraber geliyor. Wi-Fi A C, Dual Band, Bluetooth beş gibi teknolojiler var. İşte AirPlay gibi, Miracast gibi kablosuz yansıtmaları destekliyor. G-Sync, FreeSync gibi teknolojiler var. Belki bilenleriniz vardır. G-Sync için bazı işte board'da işlemler gerekiyor. Yani parçalarla desteklemeniz gerekiyor. Direkt yazılımsal bir şey değil. Onu da destekliyor. Hem en iyi görüntü kalitesini isteyen hem de oyun anlamında güzel bir T V isteyen birisi için atıyorum PlayStation beş alacaksınız.
Paranız da var. En iyi görüntü kalitesini de istiyorsanız bu T V tam size göre. Hatta burada saydığım üç T V de tam size göre olacaktır. Peki neler eksi olarak var bu T V'de, ondan konuşalım. O L E D T V dediğimiz gibi narin bir panel arkadaşlar. Yanma sorunu olabilir. U S B üç yok ve nispeten düşük bir parlaklığa sahip. O L E D'lerde, yani L G O L E D'lerde genel olarak böyle bir şey var. Bu cihazın parlaklığı nispeten dediğim de şu yüzden dört yüze sekiz yüz. Yani normalde dört yüze kadar çıkabiliyorsunuz. H D R'da da lokal olarak sekiz yüz nits'e kadar parlaklık çıkabiliyor. Birazdan bahsedeceğim mesela Samsung modeller var. Orada artık bin beş yüz iki binlere kadar çıkabildiğiniz modeller karşımıza çıkıyor. O yüzden nispeten düşük dedim. Normalde bin nits olsaydı benim için daha uygundu. Hatta bin nits'in üzerinde olsun istiyorum ben. Ama burada da görüntü kalitesinden düşündüğümüz zaman artık yapacak da pek bir şey kalmıyor. O L E D tercihinde bunları göz önünde almamız gerekiyor. Şimdi diğer cihaza geçeceğim ama bu cihazın fiyatından bahsedeyim. on dört on beş bin T L şu anki fiyatı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda değişebilir. Onu tekrar kontrol etmeniz lazım. Yorumlarda yine modelleri konuşmaya devam ederiz. Şimdi benim birinci tercihime geçeyim. Bu on bir on iki bin T L'ye alınabiliyor. Yine L G O L E D elli beş C X altı L A arkadaşlar. Yine bu da on bit panel, yüz hertz. Ses olarak da kırk wattlık bir ses deneyimi alabiliyorsunuz. Bunda da yine Alpha A dokuz işlemci var. H D M I iki nokta bir desteğiyle geliyor. Yine Magic kumanda bunda da var. Wi-Fi A C, Dual Band, Bluetooth beş, AirPlay, Miracast, FreeSync, G-Sync gibi teknolojiler bu T V'de de var. Şimdi bunun eksilerine biraz bakalım. Yine dediğimiz gibi narin O L E D panel, o size kalmış bir tercih. U S B üç bunda da yok. Parlaklık olarak bu diğer rakibine göre biraz daha yüksek. Fiyatı da uygun olmasına rağmen beş yüze dokuz yüz nitslik parlaklık sunuyor bize. Bunda ses deneyiminiz biraz daha azalıyor ama fiyat olarak düşündüğünüz zaman bence ilk sıraya bunu koyabilirsiniz, eğer O L E D bir T V alacaksanız. Şimdi üçüncü tercihime geçeyim arkadaşlar. Burada da yine L G O L E D elli beş B dokuz S L A arkadaşlar. on bir on iki bin T L bunun fiyatı da. Bunda da yine on bit yüz hertzlik bir panel var. kırk wattlık ses deneyimi alıyorsunuz bunda da. Bu sefer Alpha A yedi işlemciyle karşımıza çıkıyor. Biraz işlemci performansımız düştü. H D M I iki nokta bir ile geliyor. Yine bunda da Magic kumanda bulunuyor. Wi-Fi A C, Dual Band, Bluetooth beş, AirPlay, Miracast, FreeSync, G-Sync gibi teknolojiler bunda da var. Yine bunda da aynı olumsuzluklar karşımıza çıkıyor. O L E D panelin narinliği, U S B üç girişinin olmaması ve nispeten düşük parlaklık. Bunda da dört yüz elli ile altı yüz nits aralığında parlaklık değerleri alıyorsunuz. Burada U S B üç portunun neden çok önemli olduğunu soranlar olabilir. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. U S B üç portunun aktarım hızları çok daha yüksek. O yüzden dört K yüksek bitrate bir Blu-ray izlemek istediğinizde ve bunu U S B portundan oynatmak istediğinizde tabii ki cihazın kendi içine atamayacaksınız. Öyle bir hafızanız da olmayacak. Bunu oradan çalıştırmak istediğinizde U S B iki ara biriminin güçleri, yani hızları her zaman yeterli olmuyor. Ya da oradan güç almanız gerekebiliyor. Ben mesela T V Box'ımın gücünü U S B üç portundan alıyorum. U S B ikinin gücü yetmiyor. U S B üç portundan alıyorum. Sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Sizin böyle beklentileriniz yoksa bu U S B üç kısmına çok fazla takılmanıza gerek yok. Genel olarak bunların parlaklık hissini de şöyle anlayabilirsiniz. Yan yana T V'leri koyarsınız. Atıyorum bir tane Samsung'un yüksek parlaklıkta bir T V'sini koyarsınız. Bir tarafa da bunu koyarsınız. Netlik falan olarak O L E D daha iyi olabilir. Siyahlar olarak daha iyi olabilir ama orada mesela Samsung'un yüksek parlaklığını hemen fark edersiniz. Samsung'dan örnek verdim ama Sony'de falan da yüksek parlaklık var. Ben onu örnek olsun diye söyledim.
Şimdi O L E D olmayan ama güzel görüntüye sahip T V'lere geçiyoruz. Burada da çok fazla ucuzlamıyoruz ama bu T V'ler O L E D değil. Biraz daha dayanım olarak size üzmeyecek T V'ler. Biraz daha özelliklerden ve görüntü kalitesinden kısıyorsunuz. Ama fiyat olarak da işte fiyat performans olarak da iyi T V'ler oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi on iki on üç bin liralık T V'lerden bahsediyoruz. Nasıl fiyat performans? E bu görüntü kalitesine çıktığınız zaman maalesef bu fiyatlar oluyor. Şimdi ilk T V'mizle başlayalım. Samsung elli beş Q doksan beş T arkadaşlar. on iki on üç bin T L'lik bir fiyatı var. Burada ya yine bu ikinci tercihim oluyor ama ben bunu birinci sırada söylüyorum çünkü en yüksek özellikler bu T V'de. on bit yüz hertz panelle geliyor. Güzel bir görüntü kalitesi vardır. O L E D'e en yakın T V'lerden bir tanesi diyebilirim. Yüksek parlaklıkla geliyor. beş yüz ve bin beş yüz nits aralığında parlaklık var. Ülkelere göre üretimlerde şöyle bir farklılık olabiliyor. Belki incelemelerde dikkatinizi çeker. iki bin nits'e kadar çıkan T V'ler olabiliyor. Ülkelere göre de bazı cihazların özellikleri değişebiliyor. Aklınızda olsun. altmış wattlık bir ses deneyimi sunuyor bize. H D M I iki nokta bir desteği var. Wi-Fi A C Dual Band desteği var. Bluetooth desteği tabii ki var. AirPlay iki desteği, Miracast ve FreeSync desteği var. Bunlar da G-Sync karşımıza çıkmıyor. G-Sync sadece O L E D'lerdeydi. Onu unutmayın. Yani benim burada söyleyeceğim modeller arasında onlarda o özellik vardı. Burada yok. Eksilerinden bahsedelim. B sınıfı enerji. U S B üç bunda da yok. Dolby Vision desteği yok. Dolby Vision'da on bin nits'e kadar destekleyen bir H D R standardıdır. Onu da belirteyim. İkinci sıradaki modelimiz de benim birinci tercihim olan model. Ben hani param olsa kesinlikle bu T V'yi alırdım. Samsung elli beş Q seksen T on bit yüz hertz panelle geliyor. beş yüze bin beş yüz nitslik parlaklığa sahip. altmış wattlık bir ses deneyimi sunuyor bize. H D M I iki nokta bir ile geliyor. Wi-Fi A C, Dual Band, işte Bluetooth, AirPlay iki, Miracast, FreeSync gibi teknolojiler bu T V'de de var. Bence hani satın alma aşamasında bu T V'yi gözden geçirmenizde yarar var. on on bir bin T L'lik de bir fiyatı var. Bütçeniz yeterliyse yine bu T V'yi dikkate alın. B sınıfı enerji, U S B üç ve Dolby Vision destekleri de bu T V'de de yok. Üçüncü sıradaki modelimiz bir Sony K D elli beş X H doksan doksan altı modeli. Yaklaşık sekiz dokuz bin T L'lik bir fiyatı var. Benim üçüncü tercihim oluyor bu model. Bunda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Yine on bit yüz hertzlik panelle karşımıza çıkıyor. Burada gerçek on bitten bahsediyorum. sekiz bit artı F R C'lerden yine bahsedeceğim. Yüksek parlaklık var burada da altı yüze bin iki yüz nitslik parlaklık karşımıza çıkıyor. Android işletim sistemiyle geliyor. Yani akıllı T V kısmı Android'i kullanıyor. Samsung'larda biliyorsunuz Tizen var. İşte L G'lerde WebOS var. Ben Android'i daha kullanışlı ve daha esnek buluyorum. Ama çok kafaya takmayın. beş yüz bin lira aralığında bir T V box alırsınız. Ha, paranız vardır gider iki bin beş yüz üç bin liralara Nvidia'ları alırsınız ama hani bütçenizi o kadar ona harcamak istemeyebilirsiniz. Çünkü birçok işlemi onunla da yapabilirsiniz. beş yüz bin lira aralığında bir cihaz alırsınız. Gayet Android'e dönüştürebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta sese de çok takılmayın. Orada da bir tane soundbar alırsınız. Yaklaşık dokuz yüz bin liralara üç yüz dört yüz wattlık bir soundbar alırsınız. Gayet keyifli olur. Biz T V'den devam edelim. H D M I iki nokta bir var. Wi-Fi A C, Dual Band, Bluetooth, AirPlay, Chromecast, FreeSync gibi teknolojiler bulunuyor.
Bunda da yine olumsuzluk olarak ortalama ses performansını söyleyebiliriz. yirmi wattlık bir ses performansı var ve U S B üç portu bulunmuyor. İsterseniz bir sonraki modele geçelim. Yine burada da Sony'nin K D elli beş X H seksen bir doksan altı modeli bulunuyor. yedi sekiz bin T L'ye alabiliyorsunuz. Ben bunu aslında bu sınıfa mı koyayım yoksa bir alt sınıfa mı koyayım çok karar veremedim ama buraya yazdım gitti. Bunda elli hertz panel karşımıza çıkıyor. on bit ancak sekiz bit artı F R C panel karşımıza çıkıyor. Parlaklık olarak üç yüze altı yüz nitlik, nitlik bir parlaklık var. Burada şunu da belirteyim. Ben bu televizyonun parlaklık değerlerine çok böyle garanti bir yerden ulaşamadım. Bir iki yerde denk geldim. İşte orada üç yüze altı yüzü gördüm. O yüzden çok güvenilir olarak söylemiyorum bu parlaklık değerini. Android işletim sistemiyle geliyor. Wi-Fi A C, Dual Band gibi teknolojiler bulunuyor. Yine Bluetooth, AirPlay, Chromecast gibi teknolojiler de bu cihazda bulunuyor. Eksiler neler? U S B üç, H D M I iki nokta bir ile gelmiyor. H D M I iki nokta sıfır ile geliyor. Onu da belirteyim burada. Ortalama ses performansı da yirmi watt civarında. Onu da dikkate almanızda yarar var. Benim bu T V'de en sevmediğim şey H D M I iki nokta birin olmaması oldu ve elli hertz panelle gelmesi oldu. Belki U S B üçü çok arayan olmaz. Sesi de ben soundbar'la çözerim diyen olabilir ama H D M I iki nokta bir olsaydı güzel olurdu. Ama onları da almak istiyorsanız yaklaşık dokuz on bin liralara çıkmanız lazım. Şimdi geçelim bir sonraki sınıfımıza arkadaşlar. Burada biraz daha fiyatlar düşüyor. Tabii ki buradaki Sony modelini dedim ya, buraya da koymak istedim falan. Fiyatlar biraz düşüyor ama özellikler de ona bağlı olarak düşüyor. İlk modelimiz biraz da karşılaştırmalı olacak. Bunu özellikle koydum. Samsung'un elli beş Q altmış T'si ve Q altmış R'si. Burada şöyle bir durum oluyor. Mesela adam diyor ki ya Q altmış serisi güzeldir. Ben Q altmışı alayım ama burada T'si var, R'si var. Diğer modellerde de böyle şeyler olabiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. yedi sekiz bin T L'ye bu televizyonlar alınabiliyor. Şöyle farklarından biraz bahsedeyim. Q altmış R yüz hertz panelle geliyor. Q altmış T elli hertz panelle geliyor. İki televizyonda on bit ama sekiz bit F R C şeklinde geliyor. Q altmış R üç yüze dört yüz nitslik parlaklıkla ve A sınıfı enerjiyle geliyor. Q altmış T iki yüz elliye beş yüz nits parlaklık ve A plus sınıfı enerjiyle geliyor. Bunların arasında ufak da olsa bir şey kontrast farkı da var. Burada Q altmış T biraz daha önde. İkisinde de Bluetooth teknolojileri var. AirPlay, Wi-Fi A C gibi teknolojiler bulunuyor. İkisinde de eksi olarak işte yirmi wattlık ortalama dediğimiz ses performans var. Yani artık çok ucuz sınıftaki televizyonlar bile bu yirmi watt sesi verebiliyor. H D M I iki nokta sıfır bunlarda geliyor. H D M I iki nokta bir yok. U S B üç desteği de bu T V'lerde bulunmuyor. Bu iki televizyonu beraber söyledim. Aralarında çok büyük fiyat farkı varsa diğerini alın geçin derim. Ama çok büyük fiyat farkı yoksa da benim tercihim Q altmış R'den yana olacaktır. Diğer taraflarını çok hani önemsemeyebilirim. Ama dediğim gibi aralarında fiyat farkı varsa ucuz olanı alın derim. Ha, atıyorum iki modelden birisini aldık, diğerini almadık diye üzülür müyüz diye sorabilirsiniz. Burada hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Kafanıza çok takmayın. Zaten Q altmış R'yi piyasada çok da bulamayabilirsiniz. Genelde Q altmış T karşımıza çıkıyor. Şimdi isterseniz bir sonraki modelimize geçelim. Buraya kadar söylediğim tüm modeller elli beş inçti. Ben ortalama olarak elli beş inç sınıfını alıyorum. Siz atıyorum bunun altmış beş inçini alırsınız, kırk dokuz inçini alırsınız, elli inçini alırsınız. Ama orada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Mesela dedim ya Q altmış R diye. Bunun elli beş inç olanı mesela yüz hertz iken kırk dokuz inç olanı elli hertz olabiliyor. Anladınız mı? Yani burada bir farklılık olabiliyor. O yüzden bunlara dikkat edin alırken. Şimdi özelliklerini söyleyeceğimiz model Philips'in elli sekiz P U S seksen beş sıfır beş modeli. altı yedi bin T L'ye bu televizyonu alabiliyorsunuz. elli hertz bir panele sahip. Philips'in artık yüz hertz bir panelini bulmak çok zor. on bit sekiz bit artı F R C şeklinde geliyor. Parlaklık olarak iki yüz elliye dört yüz nitslik parlaklık sunuyor. Android işletim sistemini kullanıyor. üç yönlü Ambilight var. Yani şu aydınlatma var ya, onun gibi üç yönlü Ambilight bulunuyor. Wi-Fi A C Dual Band teknolojileri var. U S B üç üzerinde bulunuyor. Bluetooth, AirPlay, Chromecast gibi teknolojiler var. Ayrıca enerji sınıfı olarak da A plus sınıfında. Eksi olarak H D M I iki nokta bir ile gelmiyor. H D M I iki nokta sıfırı kullanıyor ve yirmi wattlık bir ses performansı var. Ben dediğim gibi bunun biraz daha yüksek olmasını istiyorum ama çok çok da kafanıza takmayın. Şimdi bunlara alternatif biraz daha ucuza alabileceğiniz neler olabilir diye bakabiliriz. Burada mesela Philips'in elli beş P U S yetmiş sekiz sıfır beşi olabilir. Samsung'un elli beş R U yedi bin üç yüz, hatta bu R U serisine genel olarak da bakabilirsiniz. Aralarında çok fark yok. Bunlar da beş bin beş yüz beş yüz T L'ye alınabiliyor. Hatta bazen dört bin beş yüze kadar düşürebiliyor. Bazı marketlerde bu R U serisi indirime giriyor. Orada biraz daha belki ucuza bulabilirsiniz. Bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bazı arkadaşlar bana yerli markaları soruyorlar. Onlar bana çok fazla dönüş yapmıyor arkadaşlar. Sürekli soruyorum, şu modelinizi değerlendirmeye alacağım, işte tavsiye edeceğim. Özelliği nedir? Bunu deneyimleme şansım var mı? Nerede görebilirim falan diye ama hiçbirisi dönüş yapmıyor. O yüzden ben özelliklerini bildiğim, hani deneyimim olan markalardan bahsediyorum. Çünkü L G'sidir, Sony'sidir, Samsung'udur. En iyi T V'sine bile gidip kurcalamama izin veriyor. Yani görebiliyorum, deneyimleyebiliyorum. Bu T V'lerin birçoğunu deneyimledim. Özelliklerini biliyorum, hani kalitesini biliyorum. O yüzden genel olarak bunlardan tavsiyelerimi yaptım. Bazı marketlerde satılan ucuz T V'leri de soranlar oluyor. Abi dört K T V'yi çok ucuza satıyorlar falan diye. Onlarda da şöyle bir zayıflık oluyor. Panel dört K oluyor ama board'u dört K'ya uygun olmuyor. Yani siz ona atıyorum H D M I girişinden dört K bir şey taktığın zaman, bir cihaz taktığın zaman dört K görüntüyü ona aktaramıyorsunuz. Ona bin seksen p olarak gidiyor. O oradan upscale yapıyor. Yani görüntüyü yükseltiyor. O zaman görüntü bozuluyor. Onların belli başlı böyle zayıflıkları var. Aklınızda bulunsun. Şimdilik benim tavsiyelerim bu yönde olacak. Ben kişisel olarak alacağım T V eğer Android değilse bunları kesinlikle bir Android T V Box'la desteklemeyi tercih ederim. Mi Box olabilir. Yani geçenlerde incelemesini yaptığım Hiremco cihazlardan olabilir. Başka bir markanın cihazı olabilir. Böyle bir Android T V Box alırım. Yaklaşık beş yüz T L'lik bir cihaz benim işimi görebilir. Burada yanına bir de soundbar alırım. Eğer ses deneyimi çok memnun etmezse bin lirada onu sayalım. bin beş yüz T L'ye güzel bir böyle set yapmış olurum. Yani sinema seti yapmış olurum. Böyle şeyleri de aklınızın bir kenarında tutun. Atıyorum televizyona on bin lira vereceğinize yedi sekiz bin liralık bir T V alırsınız. Yanına böyle şeylerle destekleyerek güzel bir sinema sistemi yaratırsınız. Evet arkadaşlar, güncel T V tavsiye videom bu şekildeydi. Birçok modelden bahsettik. Birçok alternatif sunduk. Bu alternatiflerin artılarından eksilerinden bahsettik. Bu videoyu güncel bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Çünkü fiyatlar değişiyor, özellikler değişiyor, yeni T V'ler gündemimize giriyor. O yüzden sık sık yapmaya çalışacağım. Başka bir sorunuz olursa yorumlara yazarsınız, cevaplamaya çalışırım. Yine oradan model karşılaştırması yaparız.
Eksik olan bir yanımız varsa onları ekleriz. Ama şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanabilirsiniz. Bana da destek olmuş olursunuz. Kanalımıza abone olursanız diğer videoları kaçırmazsınız. Tabii ki çanı da işaretlerseniz direkt bildirim alırsınız. Maddi durumunuz iyiyse de bana katıldan maddi olarak destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.